Butlan'la ilgili değil mi bir dava var? Üst üste çok yoğun.
Evet, bir de dava var. O davayı da beni şahit olarak çağırmışlar.
Öyle mi? Butlan davasında siz şahitlik yapacaksınız.
Evet, yani evet, şahit olarak çağırmışlar, evet.
Gidecek misiniz?
Tebligat geldi, gideceğim tabii. Gideceğim, ben her zaman söylüyorum, evet.
Gideceksiniz. yirmi üçünde. Evet, sanırım bunu da ilk kez bizim ekranlardan söylüyorsunuz.
Evet, ilk defa tabii tabii.
Mehmet Sevigen şahit olacak butlan davasına.
Bugün ilk yerde ilk defa şey gelmiş, şahitlik yap dediler. Ben de savcı çağırmış, gelmezsen zorla getireceğiz diyor.
Evet.
Böyle bir tebligat göndermişler. Yani polis zorla getirecekler diye.
O zaman o karar e, duruşması olmaz mı acaba?
Ben ben bir butlan daha var.
Ne bekliyorsunuz?
Hakan'la onu tartıştık içeride. Çok hukukçu olmadığım için bilemiyorum ama ben bu kararın kesinlikle vereceğine inananlardan bir tanesi.
Butlan.
Evet.
Evet.
Ama bu Kemal Bey'den başkası da bu partinin ağırlığını kaldırmaz. Buradan Kemal Bey de bizi istiyorsa Kemal Bey'i alır ve başkasına bırakabilir. Başkası yönetebilir, kurultaya götürebilir. Ama bu parti sıradan insanlardan birisine verilmesi butlan da olsa yani o parti çok küçük düşüme düşürür. Çünkü bizim mühim olan partiyi alıp ya da Kemal Bey'de ya da Özgür Bey'de olması değil. Bizim için mühim olan partinin iktidar olması.